Arjantin'in asi kadını Evita Peron. Kadınlar için daha fazla hak talep ettim. Çünkü kadınların neye katlanmak zorunda olduğunu biliyorum dedi. Kendisinin ve hemcinslerinin aşağılanmasına ve ezilmesine itiraz etti. Bu itirazını da eyleme döktü. Onun hikayesi Arjantin'deki kadınların hikayesiydi. Kimsenin gölgesinde kalmadan kendi olma mücadelesiydi. Hep unutulmaktan korkardı Evita Peron. Ama öyle olmadı. Yaptıklarıyla günümüzde hala isminden söz ettiren ve tarihe ismini yazdıran Evita, Arjantinlilerin gözünde bir kahramandı. Dünyada ilkler arasında yer aldı. Hayata diklenen bu kadın sevgi ve cesaret dolu Arjantin'in Evita'sıydı. Arjantin Başkanı Juan Domingo Peron'un eşi olan Eva Peron, Küçük Eva anlamına gelen Evita lakabıyla biliniyordu. Eva'nın evliliği zaman içinde Eva Peron olma ve bir lidere dönüşme yolculuğu oldu. Halkın sevgisini kazanan Eva, kadın hakları için çalıştı. Mesela kadınların oy verme hakkını almalarını sağladı. Siyasette kadının adının duyulmadığı bir dönemde kadın kimliğiyle meydanlara çıktı. Kocası Peron'dan daha fazla göründü, daha çok o konuştu. Yoksullara, işçilere, kadınlara ve köylülere daha hakkaniyetli bir gelecek vaat etti. İşçi sendikalarının örgütlenmesine katkı sağladı. Kanserden ölünce tüm halk peşi sıra ağladı. O kadar çok ağladılar ki sonunda besteci Andrew Lloyd Webber'ın bestesi Evita'nın sesi oldu ve Arjantin'e seslendi. Benim için ağlama Arjantin. Gerçek şu ki ben sizi hiç bırakmadım.
You think it's strange when I try and explain how I feel, that I still need your love after all that I've done. You won't believe me. All you see is a girl you once knew, although she's dressed up to the nines at sixes and sevens with you. I had to let it happen. I had to change. Couldn't stay all my life down in here, looking out of the window, staying out of the sun. And I chose freedom, running around, trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to.
Maria Eva Duarte Arjantin'de Buenos Aires'e bağlı Los Toldos'ta 1919 yılında doğdu. 5 çocuklu fakir bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük yaşlarda babası tarafından terk edildi. Annesi ve kardeşleriyle hayat mücadelesine atıldı. 16 yaşındayken oyunculuk yapmak için Buenos Aires'e gitti. Eva, şehirden kendini koru. Şehir açtır, soğuktur, kontrol edilemez ve çılgındır. Aptallar sürüklenip giderler dediler ama o dinlemedi. İsyan etti yaşadıklarına. Kısacık hikayesinin paradoksunda büyük hayaller kurmaya meyilliydi. 16 yaşında evi terk etmesini kuşlar gibi özgür olmak, kendi ayaklarımın üstünde durabilmek istedim sözleriyle açıklıyordu verdiği bir demeçte. Zengin yoksul arasındaki uçurumu tüm çıplaklığıyla görüyordu. Bu onda bir öfkeye de neden oluyordu. 1936 yılında 17 yaşına bastığı zamanlarda birçok tiyatro turnesine katıldı ve bu turnelerde irili ufaklı roller aldı. Adı duyulmamış, zorlu koşullar altında çalışan bir oyuncuydu. Sinema ve radyonun yükselişi Evita'nın da ilgisini çekti ve şansını bir de sinema ve radyoda denemek istedi. Buenos Aires'te işsiz ve parasız bir kadındı Eva. Radyoda şovlar yaparak, tiyatroda küçük rollerde oynayarak hayatını sürdürdü. Bu dönem radyo ve tiyatro aracılığıyla Arjantin'de ünlenmeye başladı. Aşk ilişkilerimin uzun süre devam etmesini beklemiyorum. Kendimi hiçbir zaman rüyalarımın gerçek olacağı konusunda aldatmıyorum. Yine farklı bir koridorda bekleyen valizler. Resmin bir duvardan daha kaydı diyordu Evita. Ve sürmeyen her ilişki, geçiştirilemeyen her acı, yarım kalan her mutluluk bir yol çizdi Eva'ya. Bedel ödemeye karar verdi. Hayatında ilişkiler, olaylar, radyolar, tiyatrolar, şarkılar üst üste geldi. Her şey birbirine karıştı Eva masalında. Arjantin'e gökkuşağı olmasına az kalmıştı oysa. Juan Domingo Peron'la tanışması bütün hayatını değiştirecek ve koca bir halkın hayatına dokunacaktı. 1946 yılında eşi Arjantin Devlet Başkanı seçildiğinde Eva Arjantin siyasetinde aktif rol oynamaya başladı. O dönemde Arjantin'de kadınların seçme seçilme hakkı olmadığı gibi First Lady'nin yani devlet başkanının eşinin siyaset sahnesinde değil arka planda bulunması gerekiyordu. Evita bu tabuyu kırmak için zorlu bir mücadelenin içine girdi.
Fakir halka yiyecek dağıttı, para ve ilaç yardımında bulundu. Kimsesiz çocuklar için yardım kampanyaları düzenledi. Evita olarak tüm ülkede tanınmaya başladı. Eva'nın ülkede ünlenmesine neden olan tek olay Arjantin halkına sosyal yardımlarda bulunması değildi elbette. Arjantin'deki seçim süreçlerinde radyolarda önemli kampanyalar yürüttü. Miting alanlarında konuştu. Bu durum Arjantin siyaseti için o dönem itibariyle sıra dışıydı. <laughs> Aslında günümüzde daha bir sıra dışı, hatta beklenemez bir durum. Juan Perón devlet başkanı seçildikten sonra Eva kadınların siyasi hakları için mücadeleye girişti. 1947 yılında kadınların oy verme hakkı elde etmesini sağladı. Bunun üzerine vakit kaybetmeyen Eva, Peroncu Kadınlar Partisi'ni kurdu. Kadın haklarının yanı sıra sendikal örgütlenme konusunda da halka önderlik etti. Ücretlerin artırılması konusunda çalışma yürüttü. Hiçbir zaman hükümette resmi bir görev ya da pozisyon almasa da Arjantin'de Juan Peron'dan sonra tartışmasız ikinci en büyük politik figür haline geldi. 1947 yılında Eva Avrupa'ya giderek çeşitli temaslarda bulundu. İspanya gezisi sırasında 20. yüzyılın Dünya Savaşları yüzyılı olarak değil, daha önemli bir ifadeyle feminizmin zafer yüzyılı olarak tarihe geçeceğini söyledi. Bu kavramın kamusal ve siyasi işlerde sadece Arjantinli Kadınlar Birliği'ni ve aktifliğini değil, tüm dünya kadınlarının kamusal alandaki eylemlerini kapsadığını ifade etti. 1948 yılında Eva Peron Yardım Vakfı kuruldu. Vakıf ülke genelinde temel ihtiyaç maddelerinin dağıtımını yapıyor, okullar ve kütüphaneler kuruyor, ayrıca yaşlılara emeklilik, yoksullara ev sağlıyordu. Eva sosyal adaleti gerçekleştirmeye çalışıyordu. Kadınların iş gücüne de katılmaları için çaba harcıyordu. Eva, Arjantinli kadınların ülke siyasetinde söz sahibi ve sosyal hayatta aktif bireyler olmaları için çabaladı ve önemli ölçüde de başarılı oldu. Ama bu gökkuşağının gitmesi çok uzun zaman almayacaktı. Tıpkı yağmurdan sonra açan gökkuşağı gibi renklerini etrafa saçıp gözleri kamaştırdıktan sonra ortadan kayboldu. Eva, halkın Evitası 33 yaşında kanserden öldü. Ülkede yas ilan edildi. Peron'un iktidardan düşmesinden sonra gömüldüğü yerden çıkarılan cesedi 16 yıl saklandıktan sonra önce eşinin yanına sonra da aile mezarlığına defnedildi. Öldükten sonra Arjantin'de adeta efsane haline gelen Eva'nın hakkında pek çok film çekildi ve kitaplar yazıldı.
It won't be easy. You'll think it's strange when I try to explain how I feel that I still need your love after all that I've done. You won't believe me. All you will see is a girl you once knew, although she's dressed up to the nines at sixes and sevens with you.
Tarihe ve bir halkın kaderine dokunmuş bu kadının adı sevdiği şarkılar gibi ağızdan ağza yayıldı. Hayatını anlatan Evita müzikali de beyaz perdeye uyarlandı. Ardından Don't Cry For Me Argentina şarkısı bestelendi. Eva artık asla unutulmayacak bir şarkıdır.